Samsun'da E-Ticaret İşveren Sendikası'nın il başkanlığı açıldı. E-Ticaret İşveren Sendikası Samsun İl Başkanlığı, e-ticaret sektörünün Samsun'daki gelişimini desteklemek, e-ticaret firmalarının sorunlarını çözmek, sektörün birlik ve beraberlik içerisinde güçlü bir şekilde çalışmasını sağlamak amacıyla kuruldu. E-ticaret firmalarına hukuki, mali ve teknik konularda destek sağlayacak sendika düzenlenen törenle açıldı. E-Ticaret İşveren Sendikası Samsun İl Başkanı Erkan Hoş, açılış töreni öncesinde yaptığı açıklamada Samsun, Türkiye'nin en önemli ticaret merkezlerinden biri. Şehir, stratejik konumu, lojistik imkanları ve genç nüfusuyla e-ticaret içinde oldukça elverişli bir ortam sunuyor. Samsun İl Başkanlığımızla bu potansiyeli daha da ileri taşımayı hedefliyoruz. Samsun'da e-ticaret alanında faaliyet gösteren çok sayıda firma bulunuyor. İl Başkanlığımızla bu firmalara destek olmak ve e-ticaret sektörünün gelişimine katkıda bulunmak istiyoruz, dedi. Açılışa Samsun Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Salih Zeki Mürzioğlu ile Samsun Baro Başkanı Avukat Pınar Gürsel Yıldıran da bulundu.